Bağlar Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle Bağlar'a dev spor tesisi. Bağlar Belediyesi tarafından arsa tahsisi ve projelendirme çalışmaları yapılan 35 bin metrekarelik alanı kapsayan çok amaçlı spor kompleksini Büyükşehir Belediyesi inşa edecek. İçinde futbol sahaları, spor salonu ve idari bölümlerin yer aldığı dev tesisin ihalesinin önümüzdeki günlerde yapılarak çalışmalara başlanması bekleniyor. Hem Bağlar'ın hem Diyarbakır'ın spordaki geleceği için büyük önem taşıyan projeye desteğinden dolayı Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ve ekibine teşekkür eden Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, gençlerimizin beklentisini karşılayacak olan ve bizlerin de hayali olan bu güzel eseri hep birlikte hayata geçiriyoruz, diye konuştu. Ki belediyenin işbirliği müjdeli haberi getirdi. 400 binden fazla nüfusa sahip olan ve bu nüfusun da yaklaşık %60'ının gençlerden oluştuğu Diyarbakır'ın Merkez Bağlar İlçesi, iki belediyenin işbirliğiyle devasa bir spor tesisine kavuşturulacak. Çok amaçlı proje için Bağlar Belediyesi tarafından arsa tahsisi ve projelendirme tamamlandı, çalışmalar hızlandırıldı. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi ile görüşerek proje hakkında bilgi veren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, müjdeli haberi kamuoyu ile paylaştı. Bağcılar Mahallesi Orhan Doğan Caddesi'nde 35 bin metrekarelik alanda inşa edilecek spor kompleksinde futbol sahaları, spor salonu, idari bölümler, sporcular için yatakhane ve dinlenme alanları yer alıyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalenin en kısa zamanda yapılarak çalışmalara başlanacağı bilgisi verildi. Bu proje önemli bir ihtiyaca cevap verecek. Tesisin sadece Bağlar'ın değil, Diyarbakır'ın da önemli bir ihtiyacını karşılayacağını dile getiren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı desteğin takdire şayan olduğuna değinerek Genel Sekreter Abdullah Çiftçi ve ekibine teşekkür etti. Başkan Beyoğlu, genel anlamda Diyarbakır'ımızda, özelde de Bağlarımızda çok ciddi bir genç nüfus potansiyeli var. Bu tesis hem ilçemizin hem kentimizin önemli bir ihtiyacına cevap olacak. Gençlerimiz için farklı spor alanları oluşturmamız gerektiğini bilerek bu doğrultuda çalışmalar yapıyoruz. Gençlerimiz sporla uğraşsın, yeteneklerini sergilesin istiyoruz. Arsa tahsisi ve proje belediyemiz tarafından yapıldı. Büyükşehir Belediyemiz en kısa zamanda inşallah inşa ederek halkımızın hizmetine sunacak. Birlikte, uyum içerisinde işbirliği yaparak kentimize eserler kazandırmaya devam edeceğiz. Her şey gençler için, Bağlar için, Diyarbakır için diye konuştu.